Kütüphane otomasyonu kitap güncelleme bölümü kullanımı. Kütüphane otomasyonun kitap güncelleme bölümünü şu şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Data Grid View'e, yani şuradaki seçeceğiniz kitabın üstüne çift tıkladığınızda gerekli bilgiler buraya gelmektedir. Burada değiştiremeyeceğiniz sadece tek bölüm barkod numarasıdır. Barkod numarasını değiştiremezsiniz. Geri olan hepsini değiştirebilirsiniz. Kitap sayısını 2, sıra numarasını ise ikinci numara yapalım. Güncelle dediğimizde gördüğünüz üzere 2 oldu. Ebubekir Baslama yerine ise Ebubekir yaptığımızda gördüğünüz üzere anında güncellendi ve gösterdi bize. İyi günler dileriz.